Bahaneleri ben.
Ha. E Alp Baba buyur. Sendeyiz.
Canım.
Gel şöyle biraz canım.
Geleyim canım.
Abi yayında ben can, yayından izliyorum. Öpüyorum.
Tamamdır abi.
Daha hiç kill yok oyunda.
Allah A'ya girecekler gibi duruyor şu an.
kırk beş saniye geçti.
Uç bakalım.
Nasıl yakaladım ama?
Belki milleti gördüğün için olabilir mi?
İyisin lan Alp abi.
Spike ortada düştü. Taretimiz bitti.
Yakalar mı acaba Canberk?
Yerini belirtti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uy!
Ay.
Spike A'da düştü.
Spike kurdurmamışlar bu arada.
Toprak vurdu herhalde orada bir.
Hocam X.
Hı?
Zıpatla çukta vuruşu yaptı Toprak.
Evet evet. Kaç vurdu orada ya?
Info beşinci ay. Yayınlar Öz abim. <laughs> Eyvallah kardeşim. Elhatem on üçüncü ay. Çok sağ ol.
Ben şu... Şöyle yapayım da.
Kanka bir tane kill gördük diyor O F K.
Abi tüm fight'ı gördük bak, en azından B'de değildik, anladın mı?
Senin... Oğlum vuracak adamları aç.
Kanka ama adam <laughs> smoke içi vuramıyor, arkasından başkası smoke içi vuruyor, anladın mı şimdi? <laughs> Ben bunu nasıl gösterebilirim? Tamam bak gene bir A oyunu izleyeceğimiz için buraya geçtim. Taktik bu. Tek tuşlu oyunculara geçemiyoruz. Eskiden atama oluyordu ya.
Buraya o tuşluğun gelmesi lazım bence. Buy menüsüne de.
Evet.
Buy menüsüne gelirse var ya ananı avradını.
Teşekkür ederim Dark'cığım. Duygularıma derman olduğun için.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onyx tehlikeli adam. Biz bunu gördük, biz bunu biliyoruz.
Şimdi zaten ona bakıyorum sobayı yakalayacağım diye. Uy.
Hoşlu taradı.
Bize de mi ekran açsan ya?
Size ekran...
Verebiliriz. Hemen. Oluyor mu öyle?
Ya Discord'da ekran verirsen olur.
Tamam bir saniye. Berk'in de yorumunu alalım arkadaşlar oradan.
Evet.
Şöyle. Aa, böyle el sallamış bana. <laughs> Efsane adamlar. Direkt ekran paylaşıyorum Alp o zaman.
Ee, okey.
Evet.
Aynen o ekran.
Hadi bakalım.
Uf. Çıkartır mı? Mid oynuyorlar şu an.
Vurması lazım. Ben vurmasını istiyorum çünkü Kubilay'la iddiam var.
Drone onu yakalayacak mı? Aa yakalayamadı.
Bize sağlı.
İyi.
Social'ı bilmiyorlar şu an.
Drone harbiden gözlüğüyle baktı. Çakal çocuk ya.
Hop yakaladı bir.
Aa! Aa!
Spike ortada düştü.
Hop iki.
Nazar değirdi.
Bir düşman kaldı.
Jane Weiss de iki tane headshot attı orada ya.
Yonks tek kaldı şu an.
Peki aç.
Ne Globe Jonix mi ya bu?
Tertemiz.
Nice.
Jonix'ten Alp T V taktiği görüyoruz iki rounddur.
<laughs> Alp'e çok zaman geçirdiyse kanka.
<laughs>
Karşı takımın killjoy'uysa normaldir.
<laughs>
Şaka lan şaka.
Alarm botu çıktı.
Ay.
Nasıl sinirleniyor?
<laughs> Bak sinirlendim.
Yok kankam nesin nerede?
Jonix çok aktif demiş diyorlar.
Ya oyun bilmiyorsunuz, laf yapıyorsunuz, sinir yaptı.
Sarmal bomba yolda.
Hayır adam
Evet öyle bakış attı
Evet
Killjoy doğru da.
yani.
evet, karşı takımın killjoy'uysa falan.
Tarek.
Alp abi sen Reyna'sın. Sen de sona kalıyorsun.
E sen Reyna'sın, sen niye sona kalıyorsun kanka?
Şimdi aynısını Berk dedi biliyor musun? <laughs> Amına koyayım. Ayıp lan Beko. Sana yakışmadı ama.
Ne yakışmayan tam olarak?
Muhabbet.
Sona kalmam mı Reyna'yla?
Evet. Oğlum. Ben flash attığımda önden mi girdiniz?
Şimdi Jonix'i cezalandırıp en önden mi yolladın?
Ne? <laughs> Ne? Bir saniye ne?
Kanka kendi flash'ıma pikliyorum hep. A gireceğiz diyorlar. Tek giriyorum ölüyorum. Gelemedik molly vardı diyorlar. Ne anlatayım ben?
Oğlum Killjoy mu piklesin senin flash'ını amına koyayım? Sen pikleyeceksin.
Yarram jet alıyorsun arkada bekliyorsun desem ne diyeceksin?
Aa kızdı.
Kızdım şu an. Saldım ben Beko artık. Omun oynuyor.
Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Sen eski okullusun, böyle çok şekilli karışık nickleri sevmezsin demiş. Bizde vardı kanka.
Bak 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 bak.
Vardı vardı.
Bak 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 bak.
Büyük B'ler falan bizde hep vardı.
Bak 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 bak.
Yakala.
Sosyal
Kake.
Helal lan.
Düşman yerde.
Hissetti şu an. Yıkış onları hissetti. Uf double.
Bir düşman kaldı.
Biz sakin olun.
Son otuz saniye.
O ne lan öyle?
Bu arada Riot'a mail de attım arkadaşlar. Yani bu tür maçlarda böyle e, işte ödüldür, hediyedir.
Arkadaşlar normal öyle şeyler normal. Hey hey.
Tamam kalktım sociable oyna be.
Bu Berke ne oldu? Alp abisine atar falan diyorlar kanka.
Yok be bak yapmaz öyle şeyler.
Berk abi demeyi kesti ya.
Normal diyalog kuruyorum amına koyayım.
Yok kesmedi lan.
Bir şey mi dedim Alp abi?
Konuşuyoruz la adamla. Yok be canım ne diyeceğim.
Şurası cünüz fitne fesat.
Çıkış çalışması yapıyor değil mi Toprak orada?
Tabii karşılıklı anlaşıyorlar büyük ihtimal. Şu an bir slow ister bizim Sociable. Var mı slow'u? Var bir tane. Slow geldi. Tam yerine geldi slow.
Tam yerine geldi ya. Girmezler herhalde burada. Girmediler.
Yok girerler ya.
Girmedi.
Kay ultisi var. Aynen.
Bunu kullanamam.
Hayır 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 hayır.
Spike yerleştirildi.
Smoke bir kill geldi galiba Sociable'a.
Tarek gitti.
Hoş ya canavar.
Ay!
Canavar dediğim bir saniye yaşamıyor.
Çok timing yakaladı ya.
Bir düşman kaldı.
Güzel oynadılar.
Güzel.
İyi, iyi atak yaptılar en azından.
Maglor.
Ya demeyeceğim abi. Aynen kanka, bunu kazanan Berlin'e gidiyor. <laughs>
<laughs>
Ya.
<laughs> Oğlum Beko çok işten güldü.
Abi hiç beklemedim anda. <laughs>
Oğlum efsanesiniz. Her durumda benim yüzümü güldürmeyi başarıyorsunuz ya.
Gözcü yer.
Şurası.
Oy geliyor mu yoksa?
Av zamanı.
Ben bu hareketi sevmiyorum kanka ya.
Soşna zıvappa çıka taktiği.
Sen seviyor musun? Oyunda var da.
Bizim takımda yapan varsa seviyorum.
Şımarıklık oluyor değil mi?
Görüş sağlıyorum.
Sör.
Peki Immo'dan
Görüldüler.
Aldı infoyu.
Radiant maçında yaptığını
Bak şimdi izle.
İzliyorum.
Reload atması lazım artık. Mid'e döndüler. Yo yine bir oynayacaklar gibi. Jet giriyor.
Bariyer kuruldu.
Döndü geri.
Ghost of Dark. Çerezler hazır diyor. Afiyet olsun bro. Osman Çocuk. E, dördüncü ay. Sor beşinci ay. Erhatem on üç. Eyvallah beyler.
Mid'i boş bırakmışız bu arada. Sova aldı infoyu. Kayo short'a doğru giriyor. İki kişi de B arkasına, bir kişi B linkte.
Yer gök kaynağı.
Biz oyun A olacak olarak plan yapıyoruz şu an fakat B'ye girecekler. Evet, Sova tek B'de.
Jet'i izleyeyim ya.
Botu geri çekiyorum.
Evet, Jet görmüştüm.
Jet'i izleyeceğiz de burada Soşni'ye baksak daha iyi gibi hissettim ben.
Tamam.
Aynen Soşni verdi infoyu. Aga koş B geliyor dedi. Yakalandı.
Dürbün.
Lan be, scope evet belki bir tık alabilirdim.
Son otuz saniye.
Evet, o fark ettim. Yani dört kişi beklemiyordu orada herhalde ya.
Spike yerleştirildi. Bot dönüyor.
Nice. Yakalar mı birini?
Fena sekiyor silah.
Aa beni kesti.
Eyvah eyvah.
Hadi be.
Ayakta kalan son oyun. Beşli bela.
Nice try.
Alp'in sunuculuğu iyidir ya.
Gösteriyor mu sunmuyor mu şu an? Eyvallah.
Evet evet sunmuyor da yani observe ediyor şu an sadece.
Şu an hani şimdi sunacağım ama
Şeylere doğru sunacak böyle. Hani o ondan sonra
ya
Astral forma
onuncu skor.
şimdi taraflı sunuş olmasın diye susuyorum sadece.
geçecek vakit var mı?
Şu şuraya buraya.
Alp abi arada skorları görsek iyi olur.
Ya zaten bu şey olacak kanka normalde mesela.
Skorlar şu an.
Şimdi bugün yapamadık ama iki takım da kendi takımının yayını yapacak bu iş olurken.
Şöyle skorlara bakalım. Hı hı. Öyle olursa rahat rahat sunabiliriz tabii. Şimdi ayıp olmasın diye ben de fazla
Yo, ayıp olmaz ya. Çok
Görüş kapanıyor. Gözden uzak.
yapmıyorum da. Biri dedi ya tarafsız.
yakın abim yani takımın da sahibi. Yabancı değiller.
Ayıp olmazsa ne diyeceksin Alp abi?
<laughs> Sorma. Holiganım.
Spike ortada düştü.
Laures şu an B side'da tek. Aa yok, Sova da yanında. Soşne. Bir kill aldı. Laures yakaladı Killjoy'u. Soşne.
Okey abi.
Neyse. Soşne dediğimiz gibi Laures cevabı verdi zaten.
Yolumuz açık.
Bravo lan toprak.
Helal lan. F F beş iki önde şu an. Güzel. Olur.
Olur gibi.
Olur.
Belki ses sorunları çözüldü mü? Bilmiyorum ki beyler. Yemin olsun bilmiyorum. Belki söylesin ya çözüldüyse.
Bekom çözdün mü?
Ya takım içi konuşmalardan video istiyorlar bak Kubilay. Salih hepsini kaydettirip atmış video
Çözdüm galiba ya. Dur geliyorum.
Tamam.
editöre.
Evet. Şu an gördüğümüz üç kişi bir arkasında, iki kişi A arkasında.
Çekilin yolumdan.
Laures seri bir slow çaktı, ne olur ne olmaz diye. Sociable. A tarafında rahat rahat cross'unu atmış. Fakat B arkası dört olduğu için şöyle Jones'a bir geçelim. John X bizim ne olarak geçiyordu?
Stanley oynamıştı bizde.
Sen
Çok güzel bir oyuncu o da.
mid oyunu izliyoruz. Biz mid'i boş bırakmışız galiba.
Yalnız rahatsan bu arada. Buraya gelmek istersen de.
Sıkıntı yok ya. Rahatım. Yıkıca geçelim. Evet, short'tan girecekler. Bir smoke geldi.
Çağatay Akman'dan tost geldi. yüz seksen sekiz kişi. Teşekkürler Çağatay.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Red Lord yüz elli kutluyor. Eyvallah.
Yıkıcının infosu verildi. Cem Vice'i bilmiyorlar. Sociable. Karbon atmış galiba. Kaçırdık orayı.
Normalde orada
Hoppa.
Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Bana mı söyleyeceksin şimdi?
Hayır.
Adamlar short girecekti, o yüzden oraya bakıyordum ben.
Canix vurması lazım Canix.
Biri gitti.
Beni.
Tek kaldı. İkinciyi de drone duydu kaçıyor.
Bizde küfür olmaz ya Çağatay.
Spike bende.
Hatırlıyor musun Çağatay? Ee, Counter oynuyorduk seninle bundan seneler önce.
Son otuz saniye.
Menajerim küfür yasak dedi demiştin. <laughs> Ben de headshot yemiştim. Yalnız küfür olmazsa sevindim abi. Bak unutulmamış.
Botu geri çekiyorum.
Kaç yıllık olay ya.
Sızıyor gibi bu arada Jonix.
Hiçbir şey göremiyoruz diyorlar bu arada. Niye öyle oldu?
Yok gayet gördük, ne göreceğiz? Son kill'i Jonix aldı.
İki, iki kişi aynı anda onu yazdıysak abi.
Sociable'ın bir tane karbonu kaçırdık diye burada şey yapıyorlar.
Değişken silindi.
Şu an ben hepsini gösteriyorum. Ayıptır ya.
Son on saniye.
Mouse'un sadece sol kli ve sağ kli var arkadaşlar. Kolay değil.
Of nasıl yatmış oraya.
B'yi tahmin etmiyor. B'yi tahmin etmiyor. Lawrence çıktı. Zıpapla çıkar.
Bu olay unutulmaz diyor ya. O internette bayağı gezmişti evet.
Silahlara bakalım. Sociable gene O P'sini çekmiş.
Ya bazı yorumları okuyamıyorum da. O kadar güzel ki chat'e bakıp yayın izlemek. Kerem.
Seri bir atak izleyeceğiz galiba. Ve arkasından giriyorlar. Jet bir dash attı.
Çok seviyorum Kerem.
Yakalayamadı. Hemen şöyle Maglore'a geçelim. Omun bu arada B side'ı ulti atmış. Bir flash pick geliyor. Sociable bunu yer mi? Yemez.
Biri en uzak mesafe, biri en yakın mesafesiyle.
Şöyle bir Omun'a bakalım. Omun'u biliyorlar ama. Evet. Oy. Çok güzel tek geldi Omun'a. Doğum günü teki attı resmen.
Spike yerleştirildi.
iki ve iki retake izleyeceğiz. Sociable'la Social kaldı. Yukarıdan bir Q E.
Görüş kısıtlanıyor.
İkisinin arkada olduğunu biliyor. Smoke'ta yakalandı ama bekliyor şu an. Social sağdan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Social bir kill aldı. Social diğerini aldı. Tebrikler. Ne oldu? yedi iki. <clears throat>
Olmadı. Şimdi kaçın.
Tam olarak yirmi sekizde vuracak diyorlar.
Temiz tek. Temiz tek. Çok güzel girdi ya sayda. Hemen bir E Q Q E.
Reloading diyor bir de. Yok kanka yok.
Yo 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 yo. Yo. Şöyle bakalım. Sociable'ın dokuz.
Soshi dokuz vurmuş ama
Ama takım komple eşit vurmuş. altı yedi sekiz dokuz diye gidiyor.
Kubilay yenecek beni galiba ya. Ama ben bütün maçlar boyunca dedim. Var daha şansım.
İleriyi tarıyorum.
Herhangi bir maçta dedin sen, evet.
Evet.
Avantajlısın orada.
Geliyor. Kaçın bence.
Backside'a mı kaçıyor Killjoy? Aynen. Tara hadi be.
Atak tarafına da bakalım, atak tarafı.
Atak tarafına bakarız da şu an bizim Cem White içeride ya.
Oha nasıl dojluyor?
Yakalanmadı bu arada. Jet'i yakal. Nice.
Düşman yerde.
Hadi oğlum bir kill daha.
Yeni oyuncumuz Cem ikiyi vurdu.
Helal.
Spike B'de düştü.
Bir kill daha. Helal, bu arada iyi girdi
Ayakta kalan son
Çok
saydı da.
oyuncu.
yükseldin sen Cem Aysa yalnız var ya.
Evet, bir beni benden aldı. Marvel tek kaldı. Hangisi hangisini yakalayacak acaba? Infoyu verdiler. Yine iki v bir tek otuz canı var Marvel'in, o yüzden.
Bir düşman kaldı.
Oy! Yapma.
Ay, ne yaptı Soşi öyle kanka? Jet'i yaşıyor galiba oynamak yerine ya.
Sürekli B'ye böyle giriyor, hiçbir şey yapamıyorsun. Aim'in kayıyor direkt.
<laughs> Oğlum çok değişik gözüktü.
Bak bir de bu başka bir taktik bu.
<laughs> Kanka bayağı değişik gözüktü bana hareket.
Sens yetmedi niye? <laughs> Evet, düşük sensin zararları Valorant. Sushi hava yolları. Bak bu bir de çok şey oynuyor. Pompalı artı O P oynuyor. Yani dire- direkt korkacaksın.
Onu dedim işte, en yakın ve en uzun silahı oynuyor.
Direkt korkacaksın.
Çok eğleneceğiz.
<laughs> Yıldız gibi geçti diyor oradan.
<laughs> Bir yıldız kaydı. Aa. Yoksa oradan aa Deşini heba edecek o zaman.
Entry yapanlar açsana.
Kankam işte onu açıyorum ya bak. Dikkat ettin mi? Nerede olduğunu.
Açsana entry yapanlar Alp abi.
Bak. Şimdi sıra burada. Bir short girdi. Ama biliyorlar galiba Sociable'ı. Yakalanacak gibi geldi bana. Yo.
Aç. Bakın şimdi.
Yakalanmadı. Açtı ultisini. Social. Olur.
E, S S C'nin kafasına vurdular.
Olur. Olur.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Yıkış yok ediyor şu an.
Spike A'da düştü.
Olur.
Bu arada Soşi Hava Yolları kullanıyor.
Last round değil.
Eyvallah.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Aa, last round değil lan, şimdi oldu. Dedim ulti açtı ya orada.
Destek kaymayı F beş düzeltir.
Evet.
Pardon.
Hayır ya.
Geyik yapıyorum ben. Geyik yapıyorum kanka.
Ha, tamam. İnşallah geyiktir.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Şimdi Galacticos'a baktığımızda arkasına toplamışlar. A'ya bir agresif göreceğiz. Orada da hemen
Tarek gitti.
Sociable'ı gördü. O infoyu alamadılar. Kırdı çünkü onu Lores.
Drone'u kırması lazım Killjoy'un.
Yer gök kaynağı.
Kırdı. Kör geldi. Hop yukarı bir tek. Lores hemen trade aldı. Hop Sociable'dan da bir kill.
Bay bay. Görüş kısıtlanıyor.
Geldi bir one way smoke. Ne oluyor? <laughs> Acılar içinde öldü. Çok kötü durum ya. Sociable. Sociable.
Görev Spike A'da düştü.
Ben Q'ya basıp gitmiştim orada kanka mesela. <laughs>
Çıkartır herhalde sansızlıysa eğer de Killjoy ile beraber.
Spike bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Killjoy'u da yakaladı. Lores son kill'le ona iki yaptı durumu.
Yer.
Ama sen zaten bizim hep bir şey olmaya başladı ya. Son dönemlerde.
Taraf değiştiriliyor.
At abi at, zevkli maç izleyelim. <laughs> Ya oğlum hayır ya. Hayır.
Yok canım, ne alakası var, bu turnuva maçı değil. Son maçı. Elim gidiyor refleks olarak, böyle alıştım kanka. O turnuva döneminde o kadar çok ona ikiden biz hani ona
Hissettim ben zaten, bakıyorum böyle. Maç verdik ki. Öyle diyelim.
İyi dedik kanka.
Ne zaman on iki story gelse.
Sigara.
Ya benim de canım çekmişti. Arkadaşlar reklam oluyor. Coca-Cola basmış belli ki parayı. Yani yapacak bir şey yok.
Her şeyin bir fiyatı vardır. Twitch'in de bir fiyatı var arkadaşlar.
Evet.
Belli parayı ödediğinizde çok sayıda reklam çıkıyor yani orada.
<laughs>
Ben izledim, hiç beğenmedim ama o reklamı ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Savunmaya baktığımızda of ya. Oy! Cem Weiss! Yürü be! Bir tek daha mı geliyor? Oy! Üçünü de gördük bu arada.
Etti mi?
Ben de böyle
Çok fena
Bir düşman
yorumluyorum.
vurdu.
kaldı.
Lores Mid'de B-Link'te birini yakalamış. Açılarak oynadıkları için yakalandı hepsi.
Tertemiz.
Team Galacticos. Take my energy yazıyor.
Oo, hoş geldiniz Galakticos.
<laughs> Hoş geldiniz.
Gal Tek My Enerji kalp yazmışlar. Hoş geldiniz. Galakticos'un Twitch kanalında takip edebilirsiniz arkadaşlar oradan. Modlar da atar bir tur.
E, seri B hata göreceğiz galiba.
Şu an orada yayın yok diye biliyorum ben ama gelecek show maçlarında olur yani. Herkes yayını yapar.
Short'tan pikleyecek biri var mı? Galacticos'a bakıyorum, yok. Short'tan pikleyecek biri yok. O zaman Sociable'a bakmayalım. Şöyle Mangor'a bakalım. Sociable on beş vurmuş.
Bu arada Kubilay kazandı gibi iddiayı.
Tabi. Ama sen daha belli değil ya.
Uzarsa ama.
Kazanıp kazanmadığı daha belli değil.
Oha.
Şimdi biraz da yapacak.
Taretimiz gitti.
Wise. Uf, iyi yakaladı.
Hayır, tek maç dedik, çevirmeyin diyor Kubilay kanka.
Tek maç demedi. Tek maç demedi.
Oğlum klibim var, burası Twitch.
Herhangi bir maç dedi. Uf, Marvel Lawrence'e güzel tek attı.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Evet, yıkıcıya geçelim. A boş. bir ve iki.
Y iki J falan değil mi? Yıkıcı mı onun adı kanka?
Ben yıkıcı diyorum ha. Y iki J işte.
Kanka öyle kalır ama adamın adı, bunu küfür etmesin ondan sonra.
Tamam, ne diyelim arkadaşlar? Y to J mi diyelim yoksa yıkıcı mı? Y de değil çünkü o Y ya aslında. Öyle okuyorsak.
U diye okunuyor abi.
Nasıl vay lan?
U T G.
YouTube. Nasıl yani?
Vay hangisi orada?
O da benim sıçmıklığım olsun. Ha, main'den gelip yakaladı.
Kış abi adamın nickini kariyerini mahvettin şu anda ya. Alp L Global gibi bir şey oldu kanka.
Yıkıyor işte abi, yıkıcı manasında. <laughs> Ne?
Yani
Ne oldu?
L Global gibi bir isim oldu. Yıkıcı değil o.
O zaman iyi. Çünkü bu isim iki bin on dörtte vardı.
Oh.
Dedim. Tamam.
<laughs> Of çok kötüymüş o zamanlar demiş Kormantor'da. Yok be, çok güzeldi. Çok özlüyorum o zamanları bazen.
Korman Torozanlar portakallı vitamin olduğu için.
Allah şimdi çok şükür şimdi daha kötüsü var diyor.
Burası.
Sen adını yaptın değil mi A L P?
Alp işte ya. Ne ne abi, nick o yaştan sonra nick mi bulacağım kendime?
Boş Kiss ilk nickin daha güzeldi hepsinden, yemin ederim.
Poisonous Kiss, evet. O güzel nickti. Dota ama. Hadi lan.
Of, Vandal'ı göster ya, Vandal şovu.
Drone gönderiliyor.
Vandal Show'dan ziyade şimdi Soshin drone'uyla bir info alalım. Hop yakalandı.
Aa, Sonuçta hep teknik ve akıllı bir oyuncu ya.
Can var. Oy ne oluyor?
Kalan son oyuncu.
Bak dedim ki Vandal,
Spike A'da düştü.
Ama bak hata, hayır öyle değil o.
Vandal dedim. Bak belliydi bizim.
O dedi, o öyle değil, o öyle değil.
Kanka bizim yine yapışacağımız belliydi orada ya.
Kanka işaretlendi ama ya. Ben tek yiyecek havasındaydım. Tek attı. Helal olsun bak bak.
O, o, o adam şimdi senin kulağını çınlatacak mesela.
Yo neden çınlatsın ya?
O güzel vuruş niye gözükmedi diye.
Tamam da bak anlamıyorsun. İşaretlendiydi orada. Aa. Sen de buradan genelden X'e mi yazsın?
Yok bana ne, lame miyim? İzliyorum ben zevkle yani. Ee, İngilizce mühendislik okumayan geleceğe yatırım tavsiyesidir diyor. sekizinci ayından Serhat.
<laughs> Ama onu.
Çok oku.
Şok attı, geri çıktı. Neden? Çünkü kimse basmasın diye. A giriyoruz. A'ya da girmiyoruz.
Ya. Ring. Bizimkiler A'ya gidiyor.
Evet. Oklarla beraber social girecek galiba. Oy! Smoke yakaladı.
Elektrik.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Son aldı. Vallahi.
Son sayı.
Evet, on ikiye dört şu an son sayıyı izleyeceğiz. Artık bu map'i aldık biz galiba ya. <clears throat> Seri B atar görecek gibi.
Benim gözüm chatte arkadaşlar burada. Alp'te bugün. Hmm, yarışma var evet. Bayağı da V P veriyorlarmış. on iki bin beş yüz V P veriyorlarmış.
Mide ve
Sadece fotoğraf atıyorsunuz galiba maçı izlerken.
A short'a bir pick.
Bayağı bir eğlence çıkacak oradan bu arada.
Agresif yapacaklar galiba.
Yayın.
Aynen, bir agresif görüyoruz. Uf!
Yerde kal.
Dedin.
Ay, ne vurdu be.
Güzel bir tek attı.
Dostlarımı yok edemezsin.
Hemen cevabı geldi.
Benim açsam da üç tane tek
Cemvayt yok etti şu an.
Çekilin yolumdan.
Galiba B'nin boş olduğunu biliyorlar. B'ye doğru gidiyorlar. Bir ulti geldi bu arada. Jet ultisi. Sociable'dan.
Geliyor. Kaçın bence.
Spike aldım. Spike düştü.
Üzerine bir de ulti. Phoenix yakalandı. Geri döndü. Sarm tek başına. Marketten çıkar mı diye bakıyor ama üç kişi var zaten bizim markette.
kişi var ya.
Görüş kısıtlanıyor.
İşte bu. Açtı bıçaklarını. Bir tane hit yedi midden. İki hit'e düşecek. Şerif fark Astra'da. Sağ tık denedi. Olmadı.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Tebrikler.
G G.
G G.
Saldıranlar kazandı.
Tebrikler.
Avans diyelim.
Bu maçı F F kazandı.
<laughs>
Team Galakticos avans diyelim. Avans birazdan <laughs> başlıyoruz demiş. Eyvallah.
Eyvallah abi. Olur.
İkinci maça da geçelim hızlı. Mesela